Yaşadığımız orman yangınlarıyla ilgili değerlendirmeler yaptık. E, yaptığımız çalışmalar ünitesiydi. Kent Bilgi Sistemleri Daire Başkanlığımız hazırladı. Yaşadığımız e, orman yangınlarını görüyorsunuz. Aliağa, Foça, Karaburun, Menemen.
Yukarı şeye kadar teleferik bölgesi.
Yaklaşık yirmi yedi bin hektarlık bir e, alan yangından etkilendi. Arazi kullanım sınıflaması e, üzerinden baktığımızda yüzde on dördü tarım, yüzde sekizi orman statüsünde. Toplam on sekiz araç ve elliden fazla personelle Veteriner İşleri Daire Başkanlığımız da sahadaydı. Sahipli ve sahipsiz hayvana müdahale edildi. Tahliyesi koordineli bir şekilde gerçekleştirildi. Sağlık İşleri Daire Başkanlığımız da sahadaydı elbet. Burada iki yüz iki vakaya yerinde müdahale etti ve üç vakanın da naklini sağladı ve aynı zamanda bu bölgede ilaç ve malzeme dağıtımı konusunda aktif bir şekilde görev aldı. Makine İkmal Bakım ve Onarım Daire Başkanlığımız ekipmanlarımızın tamir gibi tamiratı söz konusu olduğunda onlar sahadaydı.
Orman yangınları Orman Bölge Müdürlüğü'nün sorumlu da. Fakat biz e, hiçbir zaman için şurası bizim sorun, burası bizim sorun demeden her tarafa müdahale edip yangını söndürmeye çalışıyoruz. Yangın başlamadan önce neler yapmamız gerektiğini e, de burada konuşup bunu da eylem planının içerisine sokmamız çok doğru olacağına inanıyorum.
otuz ilçemizi dört bölge şeklinde e, ayırıp e, bölgesel planlama ihtiyacımız var. Karşımıza çıkan afet senaryosu çok büyük. Rüzgarın yönünü de artık takip edemez olduk. Alanın geniş olması olay yeri yönetimini inanılmaz aksattı.